Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde 4 katlı bir apartmanın teras katında bulunan odunlukta çıkan yangın ekipleri seferber etti.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Hayati Harrani Mahallesi 4039 sokakta bulunan 4 katlı bir apartmanın teras katında bulunan odunlukta yangın çıktı.
Adam senin önünü yapacak ha.
He?
Pülverize yapsa insanlar.
Henüz nedeni belli olmayan yangında dumanların yükseldiğini gören mahalle sakinleri itfaiye ekiplerine haber verdi. Apartman sakinleri bir yandan kendi imkanlarıyla yangını söndürmeye çalışırken olay yerine gelen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'na bağlı ekipler yangına müdahale etti.